Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Soğukların beli kırıldı. Ekim dikim işleri köyde başladı. Allah'ın bereketiyle versin. Oralara ne ektin sen? Acırı şu taşın temelin dibine dik dedim ya sana. Oraya ne dikeceğim? Boş mu bırakacaksın orayı?
Abi boş kalsın, boş kalsın.
He?
Boş kalsın, çok taşın dedim değil mi?
Temelin dibi, taşın dibi.
Ha, ora boş kalsın. Ne su çıkıyor ne görüyor.
Yok ya.
Valla.
E o yandan salsın. Şu bizden tarafı. Daha önce boru vardı ya, arık.
Ama onu sonradan şu yana ben çeviriyordum ha.
Ya daha önce oradan akıtıyorduk yani orada çeşme gibi. Taşın üstüne boru uzattık da akıtıyorduk ya.
Ha.
Ha şu bir mavi veya birini uzatıversen oradan arıktan direkt bir şeye iner. Ha hayır, boş kalsın, başka da vardı. Yani demokraside çareler bitmez derler ya, işte bitmez. Daha önce burayı yok oraya oradan akıtıyorduk ya. Bu suyu bu yandan vermeden.
Onu sonradan şey. Şuradan veriyorduk, gitmiyordu su o yana. Şuraya yarı yer dedim ya.
He.
Kapının yanına. Gitmeyince ben mecburen oradan arı kaçtım, o yana gönderdim boruyla.
Yok yok, daha önce ilk ilkten ilk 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 olarak oradan açtı o ya sulamak için şeyleri sularken.
Ha.
Orada boruyla uzattık da şurayı hatırlamıyor musun? Şu sen kuru ağacın yanından çeşmeye bakar diye buradan.
Ha.
Temelin o şu beyaz taşların yanından akar diye şeyle.
Ne yapsam
La bitmez, altından çıkar.
evet.
Ne yaptın o bizden tarafı şeylerin, çizden sırtını bayağı kalın yapmışsın ya. Yanını. <laughs> Kaç çiz açtın zaten? dört yüz açmışsın, üçünü ekmişsin. <laughs> Neresine domates ekeceksin onu? İki çizi kalmış orada, kaç ekilmedi. Çok sıcak da iyi olmuyor, çok soğuk da iyi olmuyor İsmail. İşte. Gerçi bu hava da daha so soğuk, daha serin değil mi? Güneş de olsa daha serin. He? Kim arar?
Ne bak. Köpek mi diyor?
Alıştırıyorsun, ondan sonra ne tel bırakıyorlar, ne telin altını ne üstünü bırakıyorlar ya. Gerek hocanın evinin önünde yatırdı ya, kuyruk sallardı. Senin burada olduğunu bilmez bile bağırıyor. Seni ses versin diye uğraşırdı. Anası gibi o da yalak olmuş. Bak ne dersin maşallah.
Hangisini abla?
Ha. Çiziyi bir, bir, bir çiziyi bu güneş mı heba edeceksin? Allah Allah.
O bildiğin kişi abla, o ayağını bastıramıyor. Tamam tamam.
Benden verecek bu.
Belirlenecek kenardan geçecek.
Allah Allah ya. Ne yaptığını yedi veren gülü gibi her tarafa sardırayım diye uğraşıyorsun ya. Güneşlikte de ola ola bir kaldı yani. Her sene ekene her sene ya kuşlar yer gidip bitirir. Hiç de bir alıp da bir şey yaptığımız olmadı. Sebeplenmedik daha bu güneşlikten değil mi? beş altı kelle oluyor, şunları bağla diyorum. Onu da bağlamıyor.
Zamanı gelsin de görüyoruz o soğan çuvalını da görüyoruz bakayım. Ama bir bakıyorsun yukarıda, bir bakıyorsun aşağıda. Traktörlerin ne yapıyor amca?
Evet.
Kilitli taşa mı şu traktörler?
Tamam.
Ağanın traktörünün sesine benziyor. Ağanın traktör görünmüyor ya.
Vallahi bilmiyorum abi onu.
Yok, görüldüğü yok piyasada.
Sattılar mı? Yoksa sıkıntı var, sakladılar mı?
Olabilir de.
Vallahi
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun sevgili kardeşler. Sağlığınız, mutluluğunuz, huzurunuz daim olsun.
Vallahi on dakikada şurayı çıkamadık ha.
Taştan mı?
İkisi de ne?
Ben de ben de videoya kendimi daldırdım neyse. Aklıma geldi tam çiziye başlayacağım bellemeye.
İyi zaten.
Allah'ım taşıyamayacağımız yükler, çekemeyeceğimiz dertler vermesin. Hakkımızda her şeyin hayırlısını, iyisini, güzelini nasip eylesin ya Rabbi.
Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim. Konyalı kolay gelsin. Ankara'ya bir şey diyor mu? Ankara acı yolu gözler gibi seni bekliyor orada şimdi. El alemin kömürlüğünü satın aldın. Kolay gelsin birader.